Değerli izleyenler, 200 bin lira değerindeki sorumuz geliyor. 2020'deki bir röportajında hangi yönetmen insanlarla e-posta yoluyla iletişim kurmaya hiçbir zaman ilgisi olmadığı için e-posta kullanmadığını ve akıllı telefonunun olmadığını belirtmiştir? A. Martin Scorsese, B. Christopher Nolan, C. David Fincher, D. Nuri Bilge Ceylan.
Evet. Aslında sevdiğim bir yerden geldi ama çok spesifik bir yerinden geldi. Yani dört yönetmeni de severim. Şimdi şöyle düşünüyorum. Scorsese'nin kızı bayağı aktif sosyal medyada. Kendisi aktif midir? Emin değilim. Ancak böyle bir tarzını düşündüğümde 70'lerde falan çok popüler biri ve yani o zamanlardan beri çok popüler biri ve belki biraz eski kafalı olabilir. E-postayla iletişim kurmuyor, akıllı telefonu da yok. Scorsese olabilir. Çok uzak gelmedi. David Fincher değildir. David Fincher aralarında büyük ihtimalle en böyle... Bir dakika şimdi bu kadar da emin olmayayım ama yani aralarında en böyle teknolojiyi iyi kullanan falan kişi olabilir gibi geliyor. Filmlerinden dolayı tamamen.
Hangi filmini hatırlıyorsun Fincher'ın?
Yani Ejderha Dövmeli Kız falan. Aslında çoğunu hatırlarım ama şu an aklıma gelmiyor. Şimdi Nuri Bilge Ceylan sevdiğim yönetmen. Ebru Ceylan aynı zamanda birçok filmini yöneten, senaryosunda yardımcı olan eşinin kullandığını biliyorum. Sosyal medya. Acaba kendisi kullanıyor mu? Düşünüyorum. Sanmıyorum. Ama e-posta kullandığını düşünüyorum. Neden düşünüyorum? Şu yüzden. Çünkü Kış Uykusu filminde Haluk Bilginer'in canlandığı karakter kullanıyordu. Ve yani büyük ihtimal kendisi de kullanıyordur o yüzden. Çok uzak bir bağlam oldu. Ancak şu an öyle hissediyorum. Nolan, Christopher Nolan, sanki Christopher Nolan telefon kullanmadığına dair bir röportaj duydum. Yani bu yakın zamanda bir filmi çıktı biliyorsunuz ve
Evet.
o zaman yayınlanan röportajlarından birinde akıllı telefon kullanmadığını biliyorum. Hatta eminim şu an. Yani bunu gördüm ve duydum. Ama e-posta da var işin içinde.
Sanırım Nolan ya. Çünkü dediğim gibi David Fincher teknolojiyi son derece kullanıyor. Sosyal medyası var mı emin değilim ama en azından e-posta kullanacak biri olduğunu düşünüyorum. Hiçbir zaman ilgisi olmadığı için e-posta kullanmadığını ve akıllı telefon olmadığını belirtmiştir. Şimdi burada beni biraz şüphelendiren şey e-posta kısmı. Çünkü aslında biraz da yardımcı olan şey. Çünkü sadece akıllı telefon kullanmamak bu kuşak, bu jenerasyon için çok uzak bir şey değil.
Hı hı.
İmkansız değil. Ancak e-posta da kullanmamak biraz fazla marjinal bir tavır.
Evet. Net bir duruş. <laughs>
Evet. Hepsine de yakışıyor bu tavır bu arada. Hani Fincher hariç. Şimdi cevap Fincher çıkmaz umarım ama Nolan'ın ben hatırlıyorum akıllı telefon kullanmadığına eminim. Yani şu an hatta direkt Nolan diyebilirim. Ve cevap yanlış çıkarsa şunu anlarım ki evet e-posta kullanıyormuş. Ki ama bu soru acaba o kadar komplike mi? Yoksa ben mi şu an fazla komplike hale getiriyorum, karmaşık hale getiriyorum? Yani e-posta ve akıllı telefon bir arada mı düşünmeliyim? Yoksa ikisini gerçekten bu kadar ayrı ayrı mı düşünmeliyim? 2020'deki bir röportajında. Bu da önemli. Şimdi Nuri Bilge Ceylan çok röportaj veren biri değil. Bu filmleri çıktığı zaman daha çok veriyor. 2000 en son 18'de filmi çıktı. Sonra işte yakın zamanda bu sene çıktı. 2023'te. 18'de sanırım Ahlat Ağacı. Bu 2020'de yani önemli bir olay yoktu bu Bilge Ceylan'la ilgili. Fincher'ın 2020'de filmi çıktı mı hatırlamıyorum. Scorsese'nin 2019'da çıktı sanırım. İrlandalı adam. Nolan'ın 2000'de çıktı. Hatta pandemi zamanında gittiğim tek filmdi. 2020 mi? Evet, 2020 yılının yazında pandemi zamanı gittiğim tek filmdi. Salonda tek ben vardım.
Hatırlıyor musun filmi?
Evet, Tenet.
Tenet ha.
Pek iyi bir film değildi ama o zaman böyle pandemi zamanı gitmek iyi hissettirmişti falan. O zaman röportaj vermiş olma ihtimali çok yüksek. Ve ben de bunu görmüş olabilirim. Çünkü sosyal medyada gördüm bu röportajı. Kısa bir kesit halinde. Cevap vereceğim sanırım. Christopher Nolan demeye yakınım. Şimdi bu soruda hani aceleci davrandığımı düşünmüyorum şu an.
Hiç aceleci davranmadın Aybatur. Her yönetmeni tek tek irdeledin.
Peki. Evet. Yani dediğim gibi aklımda bununla ilgili böyle küçük küçük bilgi parçacıkları var ve birleştirdiğim zaman gerçekten beni Nolan'a götürüyor.
Hı hı.
Ancak bu bilgi parçaları olmasa asla Nolan demezdim çünkü hani son teknoloji falan kullanmasıyla meşhur biri kesin hani bu insanlarla evet yani bir şekilde kullanmıştır en azından e-posta derdim.
Interstellar'ı çekmiş değil mi?
Ama bu bilgi parçaları umarım beni yanıltmaz. Yanıltırsa da bu soruda elenmekten mutlu olurum. Yani bildiğim yerden elenirim. Cevap vereceğim.
Lütfen.
B. Christopher Nolan son kararım.
Röportajından mı okudun?
Evet.
Tebrik ediyorum Aybatur.
Teşekkür ederim.
Dediğin gibi o röportaj bilgisi sende olmasa bu yönetmenler arasında herhalde en son Christopher Nolan insanın aklına gelir.
Evet.
Çünkü gerçekten hani science fiction filmler çeken, işte bilim kurgu filmler çeken, teknolojiyi en üst seviyede kullanan, işte Tenet'te zamanı geriye sardıran, Interstellar'da işte yıldızlar arasında her şeyi yapan, diğer Inception'da <laughs> Leonardo DiCaprio'nun bir röportajını hatırlıyorum.
Evet. Evet.
İlk okuduğunda senaryoyu anlayamamış.
Evet.
Çekmişler yine anlayamamış, izlediğimde birazcık anlamıştım diyor. Yani zaman kavramını iç içe geçiren ve teknolojiyi en üst seviyede kullanan yönetmen Christopher Nolan.
Evet.
Fakat akıllı telefon kullanmıyor.
Evet. Çok enteresan.
Çok ilginç değil mi? E-posta da kullanmıyor. Ben şeyi hatırlıyorum, bu e-mail'in ilk çıktığı zamanlarda ben de e-posta adresi almıştım. Fakat hiç kullanmadığın zaman o bir süre sonra kendi kendini kapatıyormuş.
Evet. Evet.
Ya birisine de çünkü o adresi vermiyorum. Hani e-posta ile iletişim kurmak da bana o zamanlar çok tuhaf geliyordu. İlla arada bilgisayar mı olacaktı? Biraz o Birdman'deki adamın kafası vardı.
Hı hı.
Ve birkaç tane e-postamı yenilemek zorunda kalmıştım. Çünkü hiç aktif olmayınca kendi kendini kapatıyormuş hesap. O hala devam ediyor mu bilmiyorum.
Onu bilmiyorum ben de.
Tebrik ediyorum Aybatur.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ama o sinema merakın olmasa ve o röportajı okumasam buna yani birazcık genel seyirci olarak bu yorumu çıkarmak çok zordu.
Gerçekten. Evet. Evet. Büyük ihtimalle Scorsese cevabını verecektim.
Scorsese derdin.
Evet. Sırf jenerasyondan ötürü, evet.
Jenerasyon olarak değil mi? Abileri sayılır tabii, hepsinin büyüğü.
Abilerim hepsi tabii.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.